Merhaba arkadaşlar, bu haftanın üç şanslı ismi bunlardı. Bu videoyu onlar için çekiyorum. Evet, altı tane puan bombası alacağım. Hmm. Evet. Şimdi açalım. beş bin puan. üç bin puan. beş bin puan. yirmi bin puan. beş bin puan ve son bir tane kaldı. Artık aşağıya yazı yazmayacağım. bir olur, iki olur. Artık. bin puan. Gördüğünüz gibi puan bombası çok saçma bir şey. O kadar N G verdik. Hiçbir şey çıkmadı. on bin puan bile çıkmadı yani. Yok, yirmi bin puan çıkmıştı. Yani buradan çıkarılacak sonuç, puan bombası kötü bir şey. Neyse. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar.